Konyaaltı sahilinde yer alan Antalya Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Plajı engelli turistlerin de gözdesi oldu. Tatil keyfini engelsiz plajda yaşayan denize kolay erişebilmenin mutluluğunu yaşıyor. Engelli bireyler, can kurtaran ve görevli personelin yardımıyla plaja asansör sistemi veya özel rampalı platformlar aracılığıyla kolayca denize erişebiliyor. Bu sayede denize rahatlıkla ulaşabilen engelli bireyler Akdeniz'in serin sularının tadını çıkarıyor. Engelsiz plaj yabancı misafirlerin de tatillerini mutlu geçirmelerine imkan sağlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Engelli Hizmetleri Şube Müdürü Fatih İltar, engelsiz plaj hakkında bilgi verdi.
Evet, Antalya Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde sadece Antalyalı, Türkiye, Türk vatandaşına değil, uluslararası boyutta da hizmetini vermeye devam etmektedir. Plajımızda görüldüğü gibi Ukraynalı, Rusyalı, İngiltere'den gelen, değişik ülkelerden gelen engelli vatandaşlarımız da var. Bu vatandaşlarımıza da burada hizmet üretmekteyiz. Dolayısıyla da kendileriyle görüştüğümüzde de kendilerinin çok mutlu, hizmetler, hizmetlerin sonsuz güzel olduğundan bahsettiler. Ee, biz de bu hizmetimizden dolayı gurur duyuyoruz. Antalya'nın hizmetini uluslararası boyuta taşıdık. Ee, bu hizmette tabii Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in çok büyük katkıları vardır. Hizmetlerimizi vermeye devam edeceğiz. Hafta içinde yedi yüz kişiye hizmet vermekteyiz. Bu hafta sonu yine bin bin beş yüze varmaktadır.